Varlıklarına falan baktım. İzlediğim filmleri başka türlü yaşamışım. Bilinçaltım onları bedenli insan varlıklar olarak hayatıma dahil etti ama hepsi onların orada o filmde o başrolde yaşayan insanların hissettirdiği şeyleri hissettirdi bana. Bunu da yavaş yavaş bırakmayı seçebilirsiniz. Birden bıçak gibi kestiğiniz zaman daha çok isteyecek. Ama mesela atıyorum 10 film mi izliyorsunuz ayda? Bunu 5'e çekebilirsiniz. Bu basit bir eylemdir. Hem bilinçaltınız burada direnç yapmaz, yasak gibi gelmez. Yavaş yavaş yaptığınız zaman bedeniniz de buna tepki vermez, bilinçaltınız da tepki vermez. Hala videolarda da söylüyorum. Zaman zaman şarkı dinliyorum. Bile bile dinliyorum. Yani bilinçaltımın kodlandığını bile bile dinliyorum. Çünkü ben ona yasak getirdiğim zaman bir yerde bıkacak. Ve diyecek ki hiçbir şey değişmedi, şu olmadı, bu olmadı. Diyorum ki tamam, bugün sen şarkı mı dinlemek istiyorsun? Peki okey, hangi şarkıyı dinleyelim? Şunu. Tamam, açıyoruz, dinliyoruz, bitiriyoruz. Tamam mı? Kendinizle konuşabilirsiniz burada. Kendinize bir dostunuza öğüt verir gibi, bir arkadaşınıza yargısız baktığınız gibi ve bir çocuğu ikna eder gibi yumuşak bir yerden ikna etmeye çalışmanızdan bahsediyorum burada. Birdenbire işte ben şarkı dinlemeyi kestim. Ben film izlemeyi kestim. Ben işte kötü konuşmayı kestim. Ben gıybeti kestim, dedikoduyu kestim. Ne olacak bu defa biliyor musunuz? Bunu birden yaptığınızda olacak olan şey <clears throat> o kadar zaman ayırdığınız şeyler birden yok oluyor ve siz o boşluğu neyle dolduracağınızı bilemiyorsunuz. Ama bunu yavaş yavaş yaptığınızda o boşlukları da yavaş yavaş doldurmaya başlıyorsunuz. Birden kesmekle aynı şey olmuyor. Epey konuştum bu konuda. <laughs> Teşekkür ederim. Güzel bir şey.